Arpa boyu kadar yol aldı oğlum.
Oo!
Hadi etler soğudu, buz gibi oldu.
Etler oldu mu?
He.
Yunan adasına gidin, Yunan adası. Yok yok, gerek yok.
Yok, gerek yok.
Seyit, Seyit. Halacığım, bakacak mı Seyit?
Baba dayıya bak, dayıya.
Ben sofrayı hazırlayayım abla. Aa, bunu çekmeyi unuttuk abla.
Ha. Bu da Kürşat'ın karavanı. Bu da benim kızım. Benim ufaklık.
Kürşat, bırakma onu, o çok güzel Allah aşkına. Baba. Aysel, insene aşağı.
Evet, Kürşat'ın gemisi arpa boyu kadar yol aldı.
Gel. Gel, gel.
Sakın dedim.
Et çok güzel olmuş. Yet lan, o benim götümü falan hep yer. Ama videoda çekiyorsa <laughs> götür falan. Ama yalnız bu var ya bu. Deniz süngeri olduğu için insanın vücuduna değdiği zaman insanın tenini tahriş ediyor. O yüzden benim kıçıma zarar verebilir diye binmek istemiyorum. Bu da benim Tubişim. Bu da benim Seyit'im. Seyit, aşkım çok tatlısın. Ondan sonra benim bak, benim var ya böyle ilk göz ağrım. Canım yeğenim.
Teyze, teyze, nasıl devrildiler?
Ne oldu be?
Müslüm canım. Merhaba de.
Nasıl döndü o? Ben size söyledim de.
Video çekiyor.
Çivi var onda.
Merhaba de ama.
Dedim, merhaba.
Ha, bak ama.
Baktım.
Çok yakışıklısın. Maşallah.
Çivi var. Alperen.
Bu da benim canım ablam. Canım ablam ve kızı. Yani kızları, pardon. <laughs> Bu da benim Aysel'im.
Hayır baba.
Benim